Selamun aleyküm sevgili dostlar, takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Görmüş olduğumuz gibi elimizde ayarlı bir ampul dimmer devresi var. Sıvı altı, ayarlanabilir anahtar, lamba anahtarı. Bu videoda şimdi bunun bağlantıları nasıl olur ve hangi ampulü ayarlayabiliriz, ayarlı hale getirebiliriz, onu göstereceğiz. Uygulamalar olarak buna bağlantısını yapacağız. Şurada üç adet bağlantı noktaları var. Şimdi burayı açıp göstereceğiz. Öncelikle bunu çalıştırabilmek için bunun yanında kullanacağımız malzemeleri gösterelim. iki adet ampul var. Bunu denemek için birisi L E D olacak. L E D ampul. Birisi de eski tip akkor filaman dediğimiz filamanlı ampul. Lambamızın ucunda kamera odaklarsa görmüş olduğunuz gibi altmış ila iki yüz otuz watt arasında çalışan bir akkor filaman lambamız var. Bu da sekiz buçuk wattlık bir L E D ampul. Bakalım hangisini ayarlanabilir halde çalıştırabileceğiz. Onun denemesini yapacağız. Dimmer devresini sökmeden önce malzemelerin devamını göstereceğim. Bir adet sağlam iki kablolu fiş lazım. Bunun testini yaparken tabii ki dikkat etmek gerekiyor. Elektrik çarpma riski var. Elimizi sürmeyeceğiz. Krokodil timsah ağızlı kablo ve de çıkış alacağımız için bir tane de atlama kablosu alacağım. Daha kalın kablo olursa daha iyi olur. Ben bunu kısa süre deneyeceğim için bu işi olmayacak. Fazla akım çekmeyecektir. Uygun bir tornavida ile şimdi dimmer devresini sökelim ve bağlantısı nasıl oluyormuş ona bakalım. Yıldız tornavidamı alıyorum ve görmüş olduğunuz gibi bir sıvı altı dimmer devresi bu. Şurada kalan kısım sıvanın altına gömülüyor. Bunda neden üç bağlantı var onu göreceğiz şimdi. Bu dimmer devresine sadece faz giriyor elektrik olarak. Faz kablosu. Nötr kablosunu lambaya direkt bağlayacağız. Üst kapağını açtık. Görmüş olduğumuz gibi şurada iki adet L kablosu var. İkisi de line yani faz demek. İki faz neden giriyor? Birisi tek kullanımlık faz için, yani direkt lambayı ayarlanabilir hale getirebilmek için. Fazın birisi de anahtarlı, başka bir yerden anahtar çalışırsa açıp kapatma. Bunu şu anda sadece nasıl çalışıyor onu bakacağımız için Tek faz gireceğiz. Şu sağdaki işaret de yani son çıkış, son bağlantı noktası şurası. Görmüş olduğunuz gibi sağa doğru bir hafif meyil vermiş. Dalgalı da bir çizgi var. Fazın çıkışı demek. Yani ayarlanmış, dimlenmiş elektrik buradan çıkıyor. Buna göre şimdi bağlantısını yapacağız. Şuradaki vidaları gevşetiyorum. En sol ve en sağdakini. En soldan şuradan faz girecek. Sağdan faz ayarlanmış olarak şuradaki anahtardan çevirerek ayarlamış olarak çıkacak. Fişimizin şu kabloyu mavi ya da kahverengi fark etmez en sola bağlıyorum. Gevşek kalmasın, herhangi bir tehlike arz etmesin. Kablomuzun birisi boşta kalacak. Mavi ya da kahverengi fark etmiyor dediğimiz gibi. Şu atlama kablosunda en sağa çıkışa monte edeceğim. Buradan lambamıza geçiş yapacak. Şöyle testini yapıyorum iyice sıkı mı diye. Ortadaki bağlantı noktası, ortadaki konnektör boş kalacak. Dimmer devremize elektrik giriş ve çıkışımızı bağladık. Görmüş olduğumuz gibi faz giriyor. Sağdan da faz, faz kablosu çıkıyor. Nötr boşta. Lambamıza nötr ve faz çıkış, ayarlanmış faz girecek. Lambamızın nereye takılacağını göstermedik. Şöyle bir eski abajur duyu var. Bu duya şu lambamızı bağlayacağız. Bu bağladığımız kablolar fişin bir ucuna, biri de bir ucuna denk gelecek şu şekilde. Bunları krokodil kablo ile yapacağız şimdi. Bağlantılarımızı yaptık. Şimdi krokodil kabloları da bağlıyorum. Uçlarını kapatıyorum şöyle. Herhangi bir temas olmasın. Zaten dokunmayacağım ben. Buraya kırmızıyı bağlayalım. Anlaşılsın diye. Faz nötr fark etmiyor ama. Bu şekilde. Evet. Maviyi de siyaha bağlayalım. Şöyle görünüyor. Bu krokodil kabloların ucundan iki yüz yirmi volt elektriğimiz ayarlanmış şekilde duyumuza gelecek. Şimdi duyumuzun ucuna bağlayalım. Sağ sol fark etmez bunlar.
Fişine bağlantımızı yapıyoruz ve timsah uçlu krokodil ucunun lastiğini de, muhafaza lastiğini içine geçiriyorum şöyle. Birbirine veya elimize temas etmesin. Bağlantımız sağlam olsun. Bunları bir yere dokunmayacak şekilde kenara alıyorum. Şurada duyumuzun anahtarı var. Bu daha önce abajur olarak kullanılmış, kırılmış şurası görmüş olduğunuz gibi. Buna ilk olarak şu led ampulü takacağım. Sonra da akkor filaman eski ampulü takacağım. İyice sıktım. Şurada dursun. Kesinlikle bu kablolara dokunmuyoruz. Şimdi görmüş olduğumuz gibi şuradan kapatayım önce. Anahtarı var bunun. Şunu da sonuna kadar kısmam gerekiyor. Son kademesinde şimdi. En düşükte. Elektrik girişi oldu. Buradan da açtığım vakit yanıp sönüyor görmüş olduğunuz gibi. L E D ampul olduğu için. Bunun hızını arttırıyorum. Bakın hiçbir şey fark etmiyor. Sadece yanıp sönüyor. Hızımı arttırdığım zaman sadece direkt yanıyor. Belli bir seviyeye geldiği zaman kendi çekeceği akım geldiği zaman. Demek ki dimmer ile L E D ampulümüzü ayarlayamıyoruz. Bunu görmüş olduk. Şimdi devreleri kapatıyorum tamamen. Devrelerin kapandığından emin oluyorum. Şimdi ampulümü eski, eski tip akkor filaman ampul ile değiştiriyorum. Değişimi yaptıktan sonra aradaki farkı göreceğiz. Yani bu dimmer devreleri bakalım hangi ampuller için üretilmiş, yapılmış onu göreceğiz. Şu anda en düşük seviyede yavaş yavaş açıyorum. Bakın az bir şey kızarmaya başladı. Kamera daha görünüyor mu bilmiyorum. Yavaş yavaş devreyi yükseltiyorum ayarını. Şu anda yirmi otuz watt gibi bir güce sahip oldu. Devrenin şiddetini yükselttikçe altmış, seksen veya yüz watt olarak, bu ampulümüz altmış wattlık olduğu için fazla yükseltmiyorum.
Demek ki Akkor filaman eski tip ampulü dimleyebiliyoruz, ayar yapabiliyoruz. Onu öğrenmiş olduk, görmüş olduk. Şöyle şiddetini görüyoruz. Çok düşük bir seviyede de ışık alınabiliyor. Kapattım ve tekrar açıyorum. L E D ampulü bu devreyle kısıp şiddetini kısıp şiddetini arttıramıyoruz. Böylece bir videonun daha sonuna geldik. Dimmer devresi nasıl bağlanır? Dimmer devresiyle hangi ampuller ayarlanabilir onu görmüş olduk. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalınız. Kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayınız.